Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İdriscan. Bugün yanımda ufak bir misafirim var. Burada duruyor. Bunun incelemesini yapacağız. Kutu açılımını yapacağız. Sonra testini yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz Dyson'ın Purifier Hot and Cool Formaldehyde modeli. Bunu ben cuma günü sipariş etmiştim ve bugün günlerden salı. Salı günü elime ulaştı. Aylardır beklediğim bir üründü ve stok yoktu, yani bir yedi sekiz aydır falan stok yoktu. Dyson'ın web sitesine girip oradan iletişim bilgilerimi bırakmıştım ve kendileri bana cuma günü ulaştılar. Stoklarımız vardır, almak ister misiniz diye ben de gittim hemen bir adet sipariş ettim ve dediğim gibi bugün salı, dört günde bana ulaştı. Peki ben bunu niye sipariş ettim, niye aldım? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Her sabah uyandığımda burnum tıkalı uyanıyorum ve uyku kalitem çok azalıyor. Evde toz, partiküller, formaldehitler, bir sürü şeyler var. Bunu bu cihaz temizlediğini söylüyorlar. Ben de bunu denemek için bu ürün satın aldım. Bu ürünün hava temizleme özelliği var, ısıtma özelliği var ve soğutma özelliği var. Şimdi birkaç soru var benim merak ettiğim. Şimdi ısıtma özelliği gerçekten iyi ısıtıyor mu? Soğutma özelliği gerçekten iyi soğutuyor mu? Hava temizlemesi gerçekten iyi mi? Ve bütün bunları yaparken sesli mi sessiz mi çalışıyor? Bunu merak ediyorum. Ayrıca elektrik tüketimi nasıl? Bunu merak ediyorum ve en önemlisi de yanında bir tane yedek filtre geldi. Bu filtreyi kaç ayda bir değiştirmek gerekiyor? Bütün bunların cevaplarını size bu videoda vermeye çalışacağım. Evet, bu arada şu filtreyi de şurada bir yere koyalım. Bıçağımızı aldık buradan, şöyle ufak bir hop yapalım. Çünkü şu an tekel yapıyorum. Ya da bekleyin, ben bunu açayım. Evet dostlar, şöyle bir şunu şuradan yavaşça sökmeye başlayalım. Evet, şu üst kısmı okey. Kartını kutuya da zarar vermemeye çalışalım bu arada. Tekel de zor oluyormuş. Bir kameramanımız olsaydı güzel olurdu. Neyse, burayı da açtık. Şimdi alt kısmı da açalım. Ha gayret. Ha gayret. Evet, şimdi burayı açtık. Şurayı da açtık. Açamadık. Amma zormuş ha. GoPro aparatı mı alsam acaba? Ah, şurayı da açtık, okey. Şimdi burayı, aha, burayı açamamışız zaten. Şurayı da açalım. Ha, kutuya zarar vermeyeceğiz dedik ama vallahi her şeyi yaptık şu an.
Bekleyin. Evet dostlar, <laughs> uzun uğraşlar sonucunda şöyle açabildim. Karşımızda Dyson'ın Purifier Hot and Cool makinesi. Şimdi şu içindekileri ben bir çıkartmak istiyorum. Kutumuzun içinden bir adet şurada şöyle kumandası var. Ayrıyetten de şu e, şarj, priz, batarya her neyse o. Şunu şöyle bir ayırayım. Şurada filtreleri var. Şu filtreyi bir kenara alalım. Diğer filtreyi de çıkartalım. Evet, bunu da koyduk. Evet, cihazımız da burada. Bunu da ben ah, yavaşça alayım. Allah. Tabii öncesinde şuraya bir kaldıralım. Heh, şöyle kaldırdık. Şuradan şuradan tuttuk. Allah. Evet, şöyle şunu da şöyle nereye götürelim? Şuraya bir götürelim arkadaşlar. Şurada priz var. Kurulumunu burası yaparız. Tamam, şöyle koydum. Şimdi üstündekini ben çıkarmak istiyorum. Hop, hay maşallah. Yan tarafta bant var. Şu bantları açalım. Şu bir. Diğer bantı da şuradan açalım. Ha gayret. Evet. Diğer bantı da açtık. Şimdi şuradan Allah yok. Anam aşağıda da varmış. Onları da görmedim. Açayım. Hop. Hoba. Bu da üç yüz elli derece dönüyor bu arada arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Şimdi şu bantı da açtık mı gerisi gelecektir. Hadi. Tamam. Okey. Şimdi şunlar şöyle. Bu kilitleniyor herhalde. Şimdi şu an kısmı çıkartıp ben bir filtre kısmına bakmak istiyorum. Evet, şu an zaten gördüğünüz gibi filtre kısmı boş. Filtreler burada. Şimdi bunları ben açmak istiyorum. Burada iki tane filtre var. Bir taraf için yine iki tane, arka taraf için de iki tane, toplamda burada dört tane filtresi var. Ayrıyetten yedek dört tane daha filtresi var. Bu benim kutudan çıkan şeyler. Şimdi ben bu filtreleri buraya yerleştirmek istiyorum. Evet, ilk tarafı yerleştirdim. Buraya kapatıp arka tarafı da yapacağım şimdi. Filtreleri yerleştirdim. Şimdi bu güzel cihazı prize takmak istiyorum. Taktıktan sonra buradaki butona basıyorum. Bismillah.
Ve şu an o şu an direkt esmeye başladı. Şimdi şurada ayarları var. Şu an sıcak üflüyor. yirmi yedi derece. Isıyı, ısıyı gayet iyi hissedebiliyorum. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Bunun kumandası vardı. Kumandası da böyle. Bu arada bu kumandasında şöyle bir özelliği var. Burada mıknatısı var. Otomatikman buraya koyduğum zaman bakın düşmüyor. Mıknatıs sayesinde burada kalabiliyor. Şimdi ben bunun ayarını yapmam lazım. Bakayım, bunun on tane seviyesi var bu arada. Şu an onuncu seviye açık ve sesi duyabiliyorsunuz. Şimdi burada bazı özellikler var. Şuradan ben bir sıcaklığı kaç yapayım? yirmi üç derece yapayım, bence iyi. Şu tuş ne işe yarıyor? üç yüz elli derece ayarlayab-, Aa bak bu dereceyi ayarlayabiliyorsunuz. kırk beş, doksan, yüz seksen, üç yüz elli kalsın. Şu var. Gece modu. Bunu bilmiyorum şu an, öğreneceğiz. Şu ne? Evet. Şöyle yirmi üç yaptık. Ayarları böyle. Şimdi ben bunu üzerine koyayım. Şimdi ba-, bazı söylemem gereken şeyler var öncelikle. Şimdi bu ürün sıcak ve soğuk veriyor ve havayı temizliyor. Ve önemli bir konu var. Bunu çalıştırdığınız zaman kapıları ve pencereleri mümkün olduğunca kapalı tutmanız gerekiyor ve bunu kalorifer yakınınıza koymamanız gerekiyormuş. Ve bütün bunlar haricinde de iOS ve Android'de uygulaması var. Ona girip uygulamaya indirip bunu telefondan da kontrol edebilirsiniz. Evet dostlar, şimdi bir ay geçti ve ben bu ürünü kullandım. Bir aylık süre içinde de sabah dokuz, akşam beş, böyle yirmi gün boyunca bunu çalıştırdım. Ardından böyle beş altı günde akşam dokuzdan işte gece on ikiye kadar üç saat falan böyle oto modda çalıştırdım. Yani otomatik modda çalıştırdım. Benim normalde elektrik faturam yüz elli iki yüz lira arası geliyordu. Ee, bu ay, yani bu ürünü kullandığım ay altı yüz T L bir fatura geldi. Yani dört yüz liralık bir elektrik harcamış bu cihaz. Sizce fazla mı, ne kadar? Yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Bu ürünü ben on dört bin T L'ye aldım sıfır olarak kendi sitesinden. Fiyatı da on dört bin lira. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendim bir teknoloji kanalı olmadığım için ve günlük deneyimlerimi vlog şeklinde paylaştığım için de size böyle bir video hazırlamak istedim. Almayı düşünüyorsanız da elektrik tüketimi böyleydi. Son seviye açarsanız çok fazla ses çıkıyor ama genelde otom-, otomatik modda üç dört fan derecesinde sessiz bir biçimde çalışabiliyor. Ben şu an bununla memnunum. Gayet güzel. Sadece elektrik faturası çok geliyor. O yüzden şu an kendisini birazcık dinlendirmeye aldım. <laughs> Şöyle bekliyor. Yani günlük yirmi beş lira falan bir elektrik tüketimi oluyor. yirmi yirmi beş lira.
Yani durum böyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz şeylerin, içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere de kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.